Heykel denince aklınıza beyaz mermerden yapılmış bazı figürler geliyor, öyle değil mi? Gerçekten de internette heykel kelimesini arattığınızda çoğunlukla bu renkte heykeller görürsünüz. Özellikle Yunan ve Roma döneminde yapılmış heykeller nedense hep beyazdır. Mermerden yapıldığı için. Eğer bir gün yolunuz Aydın'ın Geyre köyüne düşerse orada bulunan kalıntılarda da bunu görebilirsiniz. Orada yaklaşık altı bin yıl kadar önce kurulmuş Afrodisias kenti gelmiş geçmiş en önemli heykeltıraşlık merkezlerinden biriydi. Dünyanın dört bir tarafındaki müzelerde sergilenen pek çok heykel Afrodisias'ta yapılmıştır. Bu kentin keşfedilmesi de çok ilginçtir. Meşhur fotoğrafçımız Ara Güler bir başka amaçla fotoğraf çekmek için gittiği o bölgede kaybolur ve geceyi Geyre'de, Geyre köyünde geçirmek zorunda kalır. Tabii çok eskiden bahsediyoruz. elli altmış yıl kadar önce elektriğin henüz o köylere ulaşamadığı, aydınlatmanın lüks lambalarla yapıldığı yıllardan bahsediyoruz. Kahvede oturuyoruz, gözlerim karanlığa alışınca bir de baktım insanlar böyle mer- mermer sütundan heykellerin üzerinde pişti oynuyorlar diye anlatıyor orayı nasıl bulduğunu kendi eğlenceli üslubuyla.
Sabah mı huylandım, dedim ki lan burada bir bok var.
Bunun tamamını dinlemek isterseniz onun öğrencisi Coşkun Aral'ın YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Gerçi orada Ara Güler'in anlattıkları birazcık abartılı ve gerçekleri tam olarak yansıtmıyor. Çünkü onun orayı keşfetmesinden ve bin dokuz yüz altmış bir yılında sistematik olarak kazılara başlanmasından çok daha önceleri de Afrodisias kenti biliniyordu. Hatta bin dokuz yüz dörtten beri orada kazılar yapılıyordu. Bu yerde yapılan kazılarda çok büyük emeği geçen Kenan Erim'in orayla ilgili çeşitli makaleleri de vardı. Neyse, biz konumuza dönecek olursak Afrodisias'ta yapılan Hellenistik ve Roma dönemlerine ait bu heykellerin de beyaz olduğunu görebilirsiniz. Peki heykeller neden beyazdır? Aslında değildir. O gördüğünüz eski antik heykellerin pek çoğu ilk yapıldığında renkliydi. Hem de çok parlak canlı renklerle boyanmıştı. Çünkü o dönemlerde heykeltıraşlar ve ressamlar birlikte bir takım olarak çalışırlardı. Sanatta, mimaride, heykellerde böyle çeşitli renklere yer verilmesine polychrome tekniği deniliyor ve bu teknik binlerce yıldır kullanılıyor. Ama gel gör ki konunun uzmanları bunu ta on sekizinci yüzyıldan beri tartışa duruyorlar. Bu heykeller aslında beyaz mıydı, değil miydi diye. altmışlı yıllardan itibaren yeni araştırma tekniklerinin gelişmesiyle heykelleri ultraviyole ışık altında inceleyenler bunların renkli yapıldığından artık kesinlikle emin oldular. Ama genel olarak kamuoyuna, insanların algısına baktığımızda onlar hala beyaz olarak yaşamaya devam ediyorlar ve bu algının değişmesi öyle pek de kolay olmayacak gibi gözüküyor. Peki bunun sebebi ne? Renk korkusu olabilir mi? Chromophobia. David Batchelor'ın aynı isimde yazdığı kitapta Batı kültürünün genel olarak renkli şeylerden pek hoşlanmadığı öne sürülüyor. Renk çoğu zaman yozlaştırıcı, yabancılaştırıcı ya da yüzeysel olarak kabul ediliyor. Heykellerin renklendirilmiş hallerine baktığımızda onları biraz daha amatörce yapılmış gibi görüyoruz. Daha basit, yavan ve hatta çirkin gibi geliyor. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen İmparator Caligula'nın büstüne bir bakın.
Saygın bir heykelden çok bir vitrin mankeni gibi durmuyor mu? İşte bunların hepsi kafamızdaki kültürel kodlardan kaynaklanıyor. Sanatın başka alanlarında da bunu görebiliriz. Siyah beyaz fotoğraflar daha havalıdır, daha estetik görünürler. Tıpkı siyah bir arka plan önünde beyaz tişörtüyle konuşan YouTuber'lar gibi. Havalıdırlar. Ödül beklentisi olan yönetmenler filmlerini renkli değil de siyah beyaz çekmeyi tercih eder. Georgia Üniversitesi Antik Sanat Profesörü Mark Abbey bu renkleri küçümseme eğiliminin Batı sanat tarihinde estetik düşünce hakkındaki en yaygın yanılgı olduğunu söylüyor. Nitekim bazı sanat tarihçileri hala bu heykelleri yeniden orijinal hallerine, renkli hallerine döndürme fikrine şiddetle karşı çıkıyor. İmparator Augustus'un bu halini gören bir tarihçi onu karşı cinsin kıyafetlerini giyip taksi çağıran birine benzetmişti. Demek ki ön yargılar eğitimli kişilerde de oluyor. Kafamızdaki yanlış algıların değişmesi pek kolay olmuyor. Tabii bu sadece algılarla ilgili değil. Bazı insanlar gerçekten belli renklerden korku duyabilir. Sarı korkusu ya da kırmızı korkusu literatüre geçmiş durumda.
You think I'm some kind of animal.
Alfred Hitchcock'un kırk dokuzuncu filminde Marnie karakteri kırmızıdan korkuyordu. Çocukluğunda yaşadığı bir travma sonucu olarak bu rengi görünce psikolojik bir reaksiyon gösteriyordu.
The colors. Stop the colors.
What colors?
Bir araştırmada Akdeniz'de yaşayan çamuka balığının da kırmızıdan pek hoşlanmadığı bulundu. Öte yandan sanıldığının aksine boğaların kırmızı rengi görünce kızıp saldırdığı doğru değil. Çünkü onlar renk körü. Onları irite eden şey matadorların kendisi. Bir başka araştırmada deniz kaplumbağalarının sarı dalga spektrumundan hoşlanmadığı ve hatta bunun sayesinde denizde yolunu bulabildiği tespit edilmiş. Şimdi diyeceksiniz ki ya tamam da bütün heykeller beyaz değil, kullanılan malzemeye göre başka renklerde heykeller de yapılıyor. Rodin'in bronzdan yapılan düşünen adamı gibi. Doğru, haklısınız. Ama unutmayın on dokuzuncu yüzyılda yaşamış olan Rodin neredeyse modern kabul edebileceğimiz heykeltıraşlardan biri. Zaten bu renklerden kaçınma eğilimi son yüzyıllarda ortaya çıkmış. Sanat tarihçilerine göre son altı yüz yılda yapılan heykellerin monokrom tek renk olmasının en önemli sebebi sanatçıların gördüğü klasik heykellerin de böyle olduğunu düşünmeleri. İşte bu atalarımızdan beyaz gördük öyleyse biz de beyaz yaparız fikri öylesine kanıksanmış ki heykelleri renklendirme düşüncesi adeta bir tabu haline gelmiş. Sanat ve tabu. Çok ilginç değil mi? Ama tabii tek sebebi bu değil. İtalya'daki Rönesans sanatçıları estetik saflığı renklilikte değil beyazda görmüş. Bir zamanlar birlikte çalışan heykeltıraşları ve ressamları birbirinden ayırmayı yeğlemiş. Daha çok resimleriyle tanıdığımız ama heykel yaptığını da bildiğimiz Leonardo da Vinci bile bu iki alanın ayrışması gerektiğini düşünüyordu. İşte böyle böyle son yüzyıllarda giderek artan beyaz mermerden heykel ideali klasik sanatlardan hoşlanan Adolf Hitler tarafından da benimsendi ve hatta benimsenmekle kalmayıp bir propaganda aracı olarak kullanıldı. O yüzden bazıları heykel dediğin beyaz olur şeklinde özetleyebileceğimiz bu bakış açısına sahip insanların İçten içe beyazların üstünlüğü öğretisi nedeniyle böyle düşündüğünü söylüyor. Ben o kadar ileri gitmeyeceğim çünkü sanatla bilimi barıştıran, buluşturan bir yaklaşım içerisindeyim. Sonuçta beyaz ışık görünür spektrumun tüm dalga boylarını içeriyor. Tüm renkleri içinde barındırıyor. Dolayısıyla daha kolay algılanıyor. Videonun başında ne demiştik? Dünyanın en önemli heykeltıraşlık merkezlerinden biri Anadolu topraklarındaki Afrodisias kentiydi. Bu kentin adı Afrodit'ten gelir. Ama bu Afrodit'ten değil. Afrodit aşktır, zevktir, tutkudur. En önemlisi güzelliktir. Biz binlerce yıldır bu kavramları bulup ortaya çıkartabilmek için taşları yontup duruyoruz. Siz onu kırmızıya boyamak isterseniz bir başkası maviye, bir diğeri yeşile. Farklı renklerden korkmak, onları yok saymak yerine onları buluşturup, karıştırıp, kaynaştırıp yeni renkler icat etmek daha iyi değil mi? Taşların ve insanların içindeki saklı gerçek güzellik ve beyazlık ancak bu şekilde ortaya çıkmaz mı?